Merhaba sevgili dostlar. Nezir Karayün'le Hürbakış programındayız ve bugünkü konuğumuz Ak Genç. Ak Gençliğin Büyükçekmece İlçe Başkanı Faruk Seymen yanımızda şu anda. Bugün Büyükçekmece'yi konuşacağız. Ak Gençliği konuşacağız. Büyükçekmece yerel yönetimini konuşacağız. Ve birçok konuda Büyükçekmece Ak Gençliğin projelerini soracağız. Ve hemen dönüyoruz Faruk Seymen. Merhaba, hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum Nezir Hocam, sağ olun.
Faruk Seymen kimdir? Kısaca izleyicilerimize tanıtır mısınız kendinizi?
Tabii ki hocam. Faruk Seymen, 1994 Bayburt doğumluyum. İlk ve ortaokulumu Bayburt'ta tamamladım. Lise hayatımı Büyükçekmece Anadolu Lisesi'nden mezun olarak bitirdim, tamamladım. İstanbul Arel Üniversitesi Uluslararası Ticaret ve Finansman son sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda Büyükçekmece Atatürk Mahallesi'nde oturuyorum. Bu kadar hocam.
AK Parti Gençlik Kolları Başkanlığı'nı yürütüyorsunuz.
AK Parti Gençlik Kolları İlçe Başkanıyım, evet.
Evet. Peki AK Parti, siz bir genç olarak, siz bizim geleceğimiz olarak AK Parti davası sizce nedir? Nasıl ak genç olunabilir?
Hocam öncelikle AK Parti'nin büyük bir dava hareketi olduğunu belirtmek isterim. Bu davanın ve hareketin mayasında inanmış yığınlar vardır. AK Parti Türkiye için milletin köklerini geleceğe taşıyan büyük bir dava hareketidir. Davamız yeniden güçlü ve büyük Türkiye'yi ortaya koyma davasıdır. Sayın Cumhurbaşkanımızın ifadesiyle maziden <clears throat> atiye bir inşa davasıdır. Dolayısıyla AK Parti Soğuk Savaş döneminden kalmış ifadeler ile hayatını sürdüren bir parti değildir. Büyük bir medeniyetin bekçisi ve güçlü bir kültürün köprüsü olma iddiası taşıyan bir partidir. Bu sorunuza bir kalıp içerisinde hap bir cevap vermem gerekirse AK Parti davası Anadolu kıtası büyüklüğündeki dava taşını gediye koyma mücadelesidir hocam.
Evet.
Ak genç olmak herhangi bir kalıp ifade etmiyor hocam. Biz gençlerimizi hiçbir şekilde bir kalıba sokmuyoruz. Biz Büyükçekmece'de bulunan her bir gencimizin talibiyiz. Her gencin fikrine saygı duyuyor, onlar ile kafa yoruyor. <clears throat> Gençleri güçlü Türkiye'nin yarınları olarak görüyoruz. Dolayısıyla her gencin üzerine titriyoruz. Ülkemizin dünü, bugünü ve yarını üzerine konuşuyor, fikirler üretiyoruz. Hamdolsun bugün geldiğimiz noktada gençlerin en çok oy verdiği parti AK Parti bildiğiniz üzere. Hocam 1 milyona yakın genç üyemiz var. Yani dünyada genç olarak böyle bir oluşum şu anda yoktur. 1 milyon genç üyemiz var. Türkiye'nin de en büyük genç oluşumuyuz. Dünyanın da en büyük gençlik hareketiyiz. Bunu da buradan söylemek istiyorum.
Büyükçekmece Ak Gençlik olarak neler yapıyorsunuz? Ne gibi geleceğe yönelik gençlerimizi Yönetebilecek ve yönlendirecek ne tür projeleriniz var?
Biz ilçemizde kendi fikirlerimiz ve projelerimiz ile birlikte genel merkezimizin ve il başkanlığımız ile irtibatlı olarak proje çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bir projemizi de sizinle paylaşmak istiyorum.
Evet.
Bildiğiniz üzere üniversite sınavı yaklaşıyor. 2 ay gibi bir kısa süre kaldı. Biz üniversite sınavına girecek öğrencilerimize bu pandemi şartlarından dolayı eğitimlerini tam alamadıklarını görüyoruz.
Evet.
Ve bu kardeşlerimize destek olmak istedik. Soruyu getir, neti götür sloganı altında bir soru çözümü, online soru çözümü programı yaptık arkadaşlarımıza ve bunun startını pazartesi gününden itibaren, önümüzdeki hafta pazartesi gününden itibaren veriyoruz. Genç kardeşlerimiz bizlere sorularını gönderecekler. Biz onların sorularını çözeceğiz. Anlatımlı bir şekilde kendisine geri göndereceğiz. Bu noktada da kardeşlerimizin yanında olmayı hedefliyoruz şu aşamada.
Yani siz bu sayede üniversiteye girmek hayal olmuyor, gerçek oluyor değil mi?
Kesinlikle. O yüzden de hocam soruyu getir, neti götür dedik.
Evet.
Kardeşlerimiz sorularını getirirse bizler de onlara yardımcı olacağız.
Yani şimdi öğrenciler size soracak, siz cevaplayacaksınız.
Daha başarılı olmalarını tabii ki.
Bu da üniversite sınavlarında muhtemel çıkası.
Tabii ki de hocam şöyle bir durum var.
Evet.
Profesyonel bir ekip olarak öğretmenlerimiz bunları cevaplayacak.
Evet.
O noktada da bir sıkıntımız olmasın tabii ki.
Peki bir genç olarak Büyükçekmece'de görmek istediğiniz, sizce Büyükçekmece'nin öncelikli hizmetleri nedir? Siz ne görmek istersiniz Büyükçekmece'ni? Nasıl bir Büyükçekmece hayal edersiniz?
Yani hocam şimdi hayal ettiğimiz büyük bir Büyükçekmece var. Tabii ki ben Gençlik Kolları İlçe Başkanıyım. Biz AK Partili gençler olarak, hatta bu kalıbı daha da büyüteyim. Büyükçekmece'nin hemen hemen tüm gençlerinin çok büyük beklentileri var.
Evet.
Bu noktada şöyle girebiliriz. Yani ben bu soruyu soruyla cevap vermek istiyorum. Sizlere bir soru sormak istiyorum.
Evet.
Hatta burada bizleri izleyecek kardeşlerimize de soru sormak istiyorum. Büyükçekmece gençliğinin büyük bir kütüphanesi var mı? Veya Büyükçekmece gençliğinin gençlik lokalleri var mı? Büyükçekmece gençliği bildiğiniz üzere 20 kilometreden fazla sahili olan bir gençlik. Kapalı yüzme havuzu var mı? Olimpik yüzme havuzu var mı? Spor tesisleri var mı? Yani baktığımız zaman gençlik açısından Büyükçekmece'de müthiş bir boşluk var.
Evet.
Ama biz şimdi <clears throat> AK Partili belediyelere baktığımız zaman, ben bunu söylemek zorundayım. Üsküdar Belediye'mize bakalım. Kapalı yüzme havuzları, paten <clears throat> salonlarımız var. Buz pateni salonlarımız var.
Evet.
Millet kütüphanelerimiz var. Gençlik lokallerimiz var. Yani 30 senelik bir iktidar var Büyükçekmece'de ama gençlerle hiç alakası olmayan bir iktidarımız var. Yani Sayın Başkan'ın gençler üzerine yapmış olduğu hiçbir projesine denk gelmedik.
Yani Büyükçekmece Belediye Başkanı Doktor Hasan Akgün'ün yapmış olduğu hizmetleri beğenmiyor musunuz?
Kesinlikle beğenmiyoruz. Yani biz gençler üzerine yapılmış bir proje olduğunu görmüyoruz.
Ama yelken kulüpleri falan bir takım aktiviteler gözüküyor. Bunlara siz aktif olmuyor musunuz? Yani bu etkinliklere katılmıyor musunuz?
Hocam şimdi yelken aktivitelerine biz katılmıyoruz. Neden? Çünkü bu aktiviteleri özel bir grup orası.
Özel bir kulüp herhalde orası.
Yani bu grubun halka indiğini, mahallelere indiğini düşünmüyoruz. Veya bu gruba, Yelkenliler Kulübü'ne dışarıdan bir kardeşimiz nasıl katılabilecek? Acaba bunun bir açıklaması var mı?
Yani evet.
Yani bunun bir paylaşımı oluyor mu? Genç kardeşlerimiz gelin yelken, sörf o tarzında bir paylaşım yapıyorlar mı yani?
Evet.
Gelin bizle beraber bu işi öğrenin diye. Yok.
Şimdi yerel yönetimlerden ziyade Büyükçekmece'de belli alanlarda işte çoğunlukla Anadolu'dan göç etmiş gelmiş yani varoş olarak tabir edilen arka bahçeler var. Arka mahalleler var.
Ona da geleyim Vezir Hocam.
Mesela işte Ahmediye'den tut, işte Tepecik, Muratçeşme, işte daha arkaya doğru şeylerin Kumburgaz ve Celaliye gibi üst kesimlerde kalan bölgeler var. Bakir bölgeler var. Buralarla ilgili Ak Gençlik olarak buradaki gençlere neler götürüyorsunuz?
Şimdi hocam şöyle bir durum söz konusu. <clears throat> Biliyorsunuz Büyükçekmece'mizden bir D100 karayolu geçiyor.
Evet.
D100 karayolunun sol tarafı az da olsa bir hizmet alıyor. Ama ortadan geçen köprüden bu tarafı Muratçeşme bölgemiz olsun, Tepecik bölgemiz olsun, Türkova bölgemiz olsun, Ahmediye bölgemiz olsun, Kumburgaz bölgelerimize kadar yani 24 mahallemizin baktığımız zaman sol kesim Mimaroba bölgesi bir hizmet alıyor.
Türkova, evet.
O da herhalde şuna bağlıyorum. Sayın Hasan Akgül'ün en çok oy aldığı bölge olduğu için o bölge yatırıma uygun belirlenmiş. Ama köprüden karşısına hiçbir hizmet yok. Üvey evlat muamelesi. Yani 100 metrelik köprü arasında çok büyük farklar görüyoruz. Bir pozitif ayrımcılık var mı? Evet var. Yani kendilerine oy veren kesime hizmet anlayışı olduğu sürece Büyükçekmece'de bu sıkıntıların değişebileceğine inanmıyoruz.
Evet. Evet.
Yani temel olarak Büyükçekmece'de bir metal yorgunluk var ve iktidar artık tamamıyla bir güç gösterisinden dolayı millete korku psikolojisi vermeye başladı. O yüzden de Büyükçekmece halkı 2024 yerel seçimlerinde artık bu statükocu düşünceyi terk edecek ve gerçekten hizmete dayalı bir sistem olarak AK Parti'ye oy vereceğini düşünüyoruz. Çünkü Büyükçekmece gençliği de bu sıkıntıları yaşıyor. Şimdi biz gidiyoruz hocam. Türkoba'ya gidiyoruz. Gençlerin bir faaliyet alanı yok.
Sadece Türkoba'da 2 tane kahvemiz var. Başka hiçbir şekilde gelişimi yok. Yerel anlamda deseniz yolu izi zaten berbat. Bir de Nene Hatun Camimiz var biliyorsunuz Türkoba'da.
Evet. Evet.
Minareleri yok.
Evet.
İnsanlar yerin altında namaz kılıyorlar. Yani bunu da buradan söyleyelim, belki değiştirilmesine, yapılmasına bir vesile oluruz.
Öncülük olurlar. Evet.
Öncülük oluruz.
Peki siz o zaman Ak Gençlik olarak oradaki o caminin minarelerinin yapımına bir kampanya başlatsanız başarılı olamaz mısınız?
Hocam <clears throat> yeni de bilgisini aldık. Zaten onun hakkında bir çalışma yapıyoruz. Kampanya da yapacağız.
Evet.
Buradan onun da bilgisini vermek istiyoruz.
Evet.
Türkobalı abilerimiz, ablalarımızın içi rahat olsun. Biz onun takibinde olacağız hocam.
Evet. Peki şunu şöyle bakmak gerekir diye düşünüyorum. Büyükçekmece'de işte 6 dönemdir belediye başkanlığı yapan bir belediye başkanı var. Bu tabii ki Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanı ama köken olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nden değil ANAP'tan gelen bir yapıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nde hizmetlerine devam ettiren bir kişi var. Peki siz burada siyasi olarak Büyükçekmece'de tespit etmiş olduğunuz bölgelerde ivedilikle acilen yapılması gereken neler var sizce? Yani şimdi bir Türkoba değil işte, bir Murat Çeşme'ye de çıktığında, bir Ahmediye'ye gittiğinde buralarda önerebileceğiniz, ey belediye başkanı sen siyasi partinin kimliğini bir tarafa bırakmış bir kişi olarak bizim de belediye başkanımız biz senden şu hizmetleri bekliyoruz diyebileceğim bir şeyler var mıdır?
Hocam tabii ki de Büyükçekmece'nin çok fazla sorunu var. Yani ben Gençlik Kolları Başkanı olarak tabii ki altyapısı eksik, üst yapısı eksik, sosyal alanları eksik, tamamıyla eğitim alanında eksikleri var yerel alanında. Ama ben gençler üzerinde olan konulara girmek istiyorum burada.
Evet.
Şimdi Kumburgaz Spor Kulübümüz var bildiğiniz üzere.
Evet.
Ve Sayın Başkan tamamıyla Kumburgaz'da 6 senedir bir söz veriyor. Diyor ki ben gerekirse namus şeref sözü veriyorum. İşçimin maaşını ödemeyeceğim, Kumburgaz Spor Kulübü'ne stat yapacağım dediler.
Evet.
Tam 6 senedir bu stat yapılmadı. Biz yayına gelmeden önce Kumburgazlı kardeşlerimizle konuştuk. Böyle bir yayına çıkacağımızı söyledik. Onlar da bizden özellikle rica ettiler. Kumburgaz Spor Kulübü'nün stat yeri belirlenmiş ama 6 senedir statları yapılmıyor.
Evet.
Bu soruyu da söylemek istiyorum.
Evet.
Tabii ki genel olarak baktığımız zaman Tepecik bölgemizde yol yok, altyapı yok. Yani şu anda Büyükçekmece Belediyesi'nin yağmur suyu altyapısı yok. Tamamıyla ne yağıyorsa eski yapılar devam ediyor.
Eski yapılar duruyor. Evet. Evet.
Şu anda gördüğünüz üzere bir çalışma var.
Palmiye Meydanı tarafında bir Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılıyor.
Evet.
Ama ben burada şunu da sormak istiyorum. 30 senelik bir belediye başkanısınız. Yani 600 milyon lira gibi bir Büyükçekmece Belediyesi'nin borcu var. Ve biz 600 milyon lira borçlanmışız ama altyapımızı daha tamamlayamamışız. Üst yapımızı tamamlayamamışız. Sosyal faaliyet alanlarımız yapılmamış. Yani artık ben Büyükçekmece gençliğinin şunu sorgulamasını istiyorum. Büyükçekmece Belediyesi ne iş yapıyor?
Tabii altyapıyı İSKİ yapıyor.
Tabii.
Suyu İSKİ getiriyor. Kanalizasyonları da İSKİ yapıyor.
İSKİ yapıyor.
Yani bu işte elektriği BEDAŞ yapıyor. Birçok işte doğalgazı doğalgaz firmaları yapıyor.
Büyükçekmece Belediye'miz ne yapıyor acaba?
Belediye, evet, belediye olarak tabii ki bunları.
Yani biz şu anda hocam tamamıyla gençlerimizin her türlü sıkıntısını dinlemek istiyoruz. Şimdi gençlerimiz mahallesine indiği zaman sosyal hayatını rahat yaşayamadığı takdirde zaten bir gerilim yaşıyor. Adamın evinin önü çukur, yolu yok, arabasını alıyor, 2 ayda bir rot balans yaptırmaya götürüyor.
Evet.
Yani Çekmece'de çok tuhaf olaylar oluyor. Yani mutluluk şehri değil, mutluluk köyü olmuşuz. Yani Büyükçekmece köy statüsünde devam ediyor. Bunu söyleyebiliriz.
Peki benim sürekli buraya gidip gelirken dikkatimi çeken Atatürk Mahallesi'nde bir altyapı çalışması var. Yaklaşık bir yıldır orada bitmeyen büyük bir çile var.
Evet.
Nedir bu orada? Araştırdınız mı?
Hocam şöyle, Atatürk Mahallemiz değil, herhalde Çekmece'nin tamamında bu yapılacak. Büyükşehir Belediyesi Büyükçekmece'nin altyapısına bir destek veriyor. Yapılmaya çalışılıyor. Yapılmasına karşı değiliz. Ama burada 30 yıllık bir belediye başkanlığı varsa, 30 yıllık bir serüvende Büyükçekmece'nin kalbi Albatros'un Atatürk Mahallesi'nin altyapı sıkıntısı çözülememişse biz 30 yıl boyunca Albatros'a ne yaptık, Atatürk Mahallesi'ne ne yaptık, Büyükçekmece'ye ne yaptık diye genç olarak sormak zorundayız.
Evet.
Büyükçekmece Belediyesi'nin bugün 600 milyon liraya aşkın bir borcu varsa biz bunu sormak zorundayız. Biz çünkü Büyükçekmece'de yaşıyoruz. Biz Büyükçekmece'de yaşamaya da devam edeceğiz. O yüzden biz tamamıyla hizmet odaklı bakıyoruz olaya. Ya artık gençler Büyükçekmece'de yaşamak istiyor hocam açıkçası.
Evet. Evet.
Bizim gençlerimiz burada sosyal olarak yaşamadığı için yukarıdaki ilçelerimize geçiyorlar. Beylikdüzü, Esenyurt, o tarz. Niye bizim gençlerimiz oturacak bir sahilimiz kalmadı? Albatros'un ciğeri sökülmüş. Tamamıyla güzel bir ormanımız vardı. Şu anda Büyükçekmece'nin harbiden ciğeri sökülmüş, talan edilmiş bir durumda.
Evet.
Yani şu an baktığımız zaman Büyükçekmece sahili de talan edilmiş bir durumda.
Ya Albatros ormanının içini böyle gözünle göremezdin.
Göremez.
Şu anda toprak yığınları var.
Şu anda sadece aşılanmış, kesilmiş ağaçlar, bir de toprak yığınları var.
Evet.
Zaten 3-4 senedir de yanlış hatırlamıyorsam o durumda. Bunun yanına Büyükçekmece sahilini de yenileme projesi adı altında kattılar. Ne zamana biter Allah bilir. İnşallah 2024 yılı seçimlerinde genç bir başkanla, Murat Başkanımızla bizler göreve geldiğimizde daha farklı bir şekilde o yapıları da bitireceğiz inşallah.
Evet, inşallah hayırlısı olur diyoruz.
Ama şunun sözünü biz genç kardeşlerimize vermek istiyoruz. Biz iktidar olduğumuz müddetçe Albatros Ormanı orman olarak kalacak, yeşil alan olarak kalacak. Biz bunun sözünü genç kardeşlerimize veriyoruz.
Ya orada orman kalmamış ki, nasıl orman olacak?
Biz tekrardan Nezir abi ağaçlandıracağız.
O ağaçlandırıcı.
Biliyorsunuz biz AK Parti olarak bu işin piriyiz. Ağaçlandırma <clears throat> tamamıyla bizim işimiz. Biz tamamıyla parklarımız ya millet bahçelerimiz var. Güzel bir millet bahçesi sözünü de Albatros'a yakıştıracağımızı düşünüyorum başkanım.
Peki Ak Gençlik, genç bir ilçe başkanı, 2024'te yerel seçimler. Bununla ilgili ne gibi projeleriniz var? 2024'te nasıl bir hazırlık yapıyorsunuz?
Şu anda tamamıyla şunu söylemek istiyorum ki biz Ak Gençlik olarak Murat Başkanımıza canı gönülden, yürekten güveniyoruz. Kendisi genç ve gençliğe destek veren bir ilçe başkanı olmuştur. Hatta şöyle söyleyebilirim, yeni yönetiminde gençlik kollarından, kardeşlerimizden 6 tane yönetimine, asil yönetimine ve yedek yönetimine alarak bizleri onurlandırmıştır.
Evet.
Tamamıyla gençleri dinleyen, anlayabilen ve gençlerle <clears throat> aynı segmente inebilen ve onları anlayabilen bir ilçe başkanımız var. Biz bunun için bunu çok önemli buluyoruz ve gençler de bunu takdir ediyorlar, başkanımızı takdir ediyorlar. Başkanımızın projeleri var ama şu an şöyle bir çalışma sistemindeyiz. Tamamıyla mahalle endeksliyiz. Mahallelerimize ineceğiz. Pandemi biliyorsunuz bir seneyi aşkın bir süredir tamamıyla sahaya inmemizi engelliyor. Allah'ın izniyle pandemi bittikten sonra hızlı bir şekilde sahaya, mahallelerimize yönelip mahallelerimizi dinleyip mahallelerimizin isteklerine göre projelerimizi üreteceğiz.
Evet.
Tamamıyla bunun üzerinde bir çalışma yürütüyoruz. Zaten Murat Başkanımız da takibinde. Allah'ın izniyle çok güzel projeler yapacağız 2024'te.
İnşallah. Peki bu pandemi sürecinde neler yaptınız?
Pandemi sürecinde tabii salgın çalışmalarımızı olumsuz yönde etkiledi. Küresel bir hastalık ile mücadele ediyoruz bildiğiniz üzere.
Evet.
Önceliğimiz sağlığımızın korumak olduğu bir dönemdeyiz. Sağlığımızı korumak amacındayız. Bu noktada çalışmalarımızı ve toplantılarımızı online olarak yapıyoruz. Pandemiyi aslında önümüzdeki günlerin tasarlanması noktasında da bir fırsat olarak görüyorum. Yani şu anda toplantılarımızı yapıyoruz genç kardeşlerimizle. Pandemi sonrası neler yapabiliriz onları konuşuyoruz. Yani bir fikir birliği yapma aşamasında güzel de bize bir birliktelik sağlıyor sosyal alanlarda, online olarak toplantılarımızda.
Evet.
Normal şartlarda bir araya gelmemiz zor olan kardeşlerimiz ile çevrim içi buluşmalar yapıyoruz. Online olarak buluşmalar yapıyoruz, mahalle toplantıları. Açıkçası salgının olumlu yanlarını da kendimize çekiyoruz. Genç kardeşlerimizi boş bırakmıyoruz yani. Her platformda onların yanında olmaya çalışıyoruz.
Bu 2024 yerel seçimlerinde yani Gençlik olarak bugünden altyapı çalışmalarına başladınız ya.
Tabii. Kesinlikle bugünden başladık. Yani şu anda şunu söyleyebilirim. Büyükçekmece Gençlik Kolları olarak 24 mahallemizin 24 mahalle başkanı ve yönetimleri hazır. Yönetimimiz hazır ve geri kalan sistem olarak da bütün ilerleyişi ve çalışmalarımızı yapıyoruz. Tamamıyla şu an bile gençlerimize dokunmaktayız yani. O yüzden de biz 2024 yerel seçimlerini ciddi anlamda hazırlık yapan bir ekibiz ve kazanacağımıza da inanıyoruz. Yürekten inanıyoruz buna.
Peki 2024'e kadar şimdi şeyden baktığın zaman işte Silivri'den Bakırköy'e kadar baktığında özellikle sahil ve kordon boyunun tamamı CHP belediyeleri şu anda oraları CHP aldı belediyeleri. Peki daha önceden büyükşehiriniz vardı. Büyükşehir Belediyesi'nde katkıları oluyordu, destekleniyordu. İşte Esenyurt gibi büyük bir ilçenin belediyesi sizdeydi. Şimdi hiçbir belediyeniz yok. Bu kaynakları nasıl uğraşacaksınız? Neler yapacaksınız?
Çok çalışarak. Bizim işimiz çalışmak. Biz ekibimize güveniyoruz, Murat Başkanımıza güveniyoruz, o genç kardeşlerine güveniyor, kadın kollarımıza keza güveniyoruz, ablalarımıza. Bizler hep beraber sahaya inerek bu işi başaracağımıza inanıyoruz.
Peki Mesut Başkan'ın çalışmaları nasıl buluyorsunuz?
Çatalca Belediye Başkanımız.
Evet. Bir tek o kenarda köşede kalmış bir AK Partili belediyeniz var.
Çatalca Belediye Başkanımızın çalışmalarını güzel buluyoruz. Allah kendilerine muvaffakiyetler versin.
Amin.
Allah razı olsun, sevdiğimiz de bir abimizdir. Çatalca'ya vizyon getireceğine de inanıyoruz ve getirmeye de devam ediyor şu anda.
Evet. Peki Ramazan ayındayız malum. Ramazan'da neler yapıyorsunuz? Gerçek ihtiyaç sahiplerine ulaşabiliyor musunuz?
Tabii ki yani sayı vermek doğru olmaz. Ramazan boyunca gerekli yardımlarımızı yaptık, yapmaya da devam ediyoruz. Allah'ın izniyle vatandaşımızı, milletimizi mağdur etmiyoruz bu mübarek Ramazan aylarında. Hiçbir problemimiz yok. Yani vatandaşımıza gerçek ihtiyaç sahiplerine ulaşabiliyoruz. Gerçekten de ulaştık diyebiliriz yani. Evet.
Nasıl vesile oluyor? Muhtarlarla mı yoksa işte sizin portföyünüz mü var?
Ya hem tamamıyla bir portföyümüz yok var diyemem. Yani bir portföy oluşturuyoruz. Her Ramazan farklı bir portföy oluşturuyoruz.
Evet.
Yani bunun sebebi tabii ki ihtiyaç sahiplerine göre değişiklik gösterebiliyor. Yani mahalle teşkilatlarımız belirliyor, ihtiyaç sahiplerini buluyoruz.
Evet.
Güzel bir şekilde yardımlaşmalarımızı yaptık. Vatandaşlarımıza halen de yapmaya devam ediyoruz. Bir sıkıntı oluşmadı yani. Tabii ki hocam, Ramazan ayında bizim ulusal kanala çıkmış bir programımız var. Genel merkezimiz ve il başkanlığımızın koordine ettiği İftara 5 Kala programlarımız var. İftara 5 Kala programımız iftara yetişemeyen vatandaşlarımız, geç kalmış vatandaşlarımız hem İstanbul geneli hem Türkiye geneli biz bu vatandaşlarımıza iftariyelik dağıtımı yaptık. Yolda iftarlarını açsınlar diye. Çok da güzel tepkiler aldık, olumlu tepkiler aldık. Zaten ulusal kanallarda da yayınlandı programımız.
Biz iftara yetişemeyen vatandaşlarımızın iftarlarını açmasına vesile olduk. Onların dualarına ortak olduk. Güzel de bir çalışmamız oldu.
Evet.
Aynı zamanda Ramazan boyu tabii ki İftara 5 Kala programımız pandemi şartlarımızda genelge yayınlandıktan sonra kesilmek durumunda kaldı.
Evet.
Yani 17 günlük bir süre zarfında İftara 5 Kala programlarımızı gerçekleştirebildik.
Evet.
İnşallah bu programımızı önümüzdeki yıllarda da, süregelen yıllarda da sürekli olarak devam ettireceğiz. Aynı zamanda akşamları genç kardeşlerimiz için Kahoot bilgi yarışmamız var. Buradan genç kardeşlerime de sesleniyorum. Akşamları sizleri de bekliyoruz aramızda. Bir bilgi yarışmamız var. Kitap ödüllü.
Evet.
Ödüllerimizi kitap olarak gönderiyoruz birincilerimize ve birincilerimiz il başkanlığımızın resmi sitesinde her gün olarak yayınlanıyor. Çok da güzel bir program. Arkadaşlarımızın, genç kardeşlerimizin girmesini tavsiye ediyorum.
Son olarak Faruk Seymen, neler söylemek istersiniz Büyükçekmece gençliğine, Büyükçekmece siyasetine?
Hocam ben genç kardeşlerime buradan şunu söylemek istiyorum. Genç olarak araştırmalarını istiyorum. Dışarıya açılmalarını istiyorum. Dışarıdaki AK Partili belediyelerin ne hizmetler yaptıklarını görmelerini istiyorum ve aynılarını Büyükçekmece'de yapabilmemiz için bize destek vermelerini bekliyorum. Büyükçekmece'ye genç, dinamik bir başkan adayımız ve başkanımız gerektiğini buradan söylemek istiyorum. Hasan Akgün başkanımızın artık torunlarını sevmesi gerektiğini düşünüyorum. Teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.
Evet sevgili dostlar, Nezir Karayün'le Hürbakış programı bu günkü konu Faruk Seymen idi. AK Parti Büyükçekmece Gençlik Kolları Başkanı Faruk Seymen. Bugün burada işte Büyükçekmece'yi konuştuk. Büyükçekmece AK Parti Gençlik Kolları'nı konuştuk ve Büyükçekmece'ye yapılması gereken projeleri ve hizmetleri anlattı Sayın Başkan. Biz bundan sonra Start TV olarak Ak Gençliğin yapmak istediği ve yapacağı bütün projeleri sizlerle buluşturmaya devam edeceğiz. Bizi kanalımıza abone olarak bizi izlemeye devam edin. Ben Nezir Karayün, hoşça kalın, dostça kalın.